Gidin başımdan. Yalnız bırakın beni. Artık o ilaçları almayacağım.
Bacım.
Beni daha fazla uyuşturmanıza izin vermeyeceğim.
Bacım gel buraya bacım. Bacım. Bacım düşeceksin.
Atarım kendimi.
Bacım dur, gözünü seveyim, yapma ya.
Gelmeyin. Artık beni uyutmanıza izin vermeyeceğim. O ilaçları almayacağım.
Allah'ını seven gel şuraya ya.
Bacım gel buraya bacım.
Süreyya!
Ramazan! Ne olur kurtar beni. Ramazan! Kurtar beni.
Süreyya!
Ramazan!
Nereye hemşerim? Çekil lan!
Ne olur kurtar beni.
Vur vur çabuk, vur çabuk! Çabuk!
Ramazan! Kurtar beni.
Bırakın lan kızı!
Ramazan!
Oraya hemşerim ya. Abi polisler.
Yukarıdalar amirim.